Merhabalar, bugün sizlerle Optimum Peyzaj firması olarak Aydın Ölmez Çiçeği hakkında konuşacağız. Ölmez çiçeği koparıldıktan sonra yapraklarını dökmemesi, kurumaması nedeniyle ölmez olarak nitelendirilmektedir. Ölmez otunun en büyük özelliklerinden bir tanesi koparıldıktan sonra çiçeklerini dökmemesidir. Bu sebeple de pek çok evde süs bitkisi olarak da kullanılmaktadır. Bu bitki, altın çiçek, güneş çiçeği gibi farklı isimlerle de bilinmektedir. Ölmez çiçeği çağlar boyunca şifalı bir bitki olarak farklı tedavi yöntemlerinde kullanılmıştır. Denize bakan kireç taşından oluşan topraklarda yayılış gösterir. Çok yıllık otsu bir tür olup çiçeklenme zamanı 4. 5. aylardır. Önemli tıbbi bitkilerdendir. Bitkinin çiçekli kısımlarından hazırlanan demleme yöntemiyle hazırlanan çayın idrar söktürücü, böbrek taşı düşürücü olarak, alerjik deri hastalıklarına, safra hastalıklarına ve migrene karşı kullanılır. İngiliz botanikçi Davis tarafından, 1960'lı yıllarda Samson Dağları'nda tespit edilen ve Kirazlı Dağları'nda son bireyleri kalan Aydın Ölmez Çiçeği, Kuşadası'nda bulunan en önemli endemik türlerimizden biridir. Aydın Ölmez Çiçeği dünyada sadece bu bölgede yetişen oldukça önemli bir tür olmasının yanı sıra, bu bitki nesli tükenme tehlikesi ile karşımıza çıkıyor. Kuşadası ve Milli Park kıyılarında yoğun bir şekilde görülen diğer ölmez çiçeklerle karıştırılan Aydın Ölmez Çiçeği, yaklaşık 800-900 metre yükseltilerde yetişmektedir. Her sapın ucunda 10-13 minik çiçekten oluşan kümeler odunlaşmış bir gövdeden yükselmektedir. Uzmanlar rüzgar enerji santrali çalışmaları nedeniyle habitatları tahrip edildiğinden Kirazlı Dağları'nda sadece 11 adet kaldığı tespit edilen Aydın Ölmez Çiçeği'nin tür koruma eylem planına dahil edilmesini istiyor. Türün devamlılığı ve botanik turizmi için yapılan çalışmaların önemli olduğu ifade ediliyor. Bilgilendirme videolarımızın devamı için kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı, yorum bırakmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yaptığımız uygulamaları Optimum Peyzaj kullanıcı adıyla Instagram'dan, www.optimumpeyzaj.com internet sitesi üzerinden inceleyebilir, 0533 283 47 31 ve 0532 711 50 19 nolu telefon numaralarından bizimle iletişime geçebilirsiniz.